İyi akşamlar herkese. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Gebze Şubesi olarak Hacer ablamızın, yönetim kurulu üyemiz Hacer ablamızın bir önerisine binaen farklı şekilde okumuş olduğumuz kitaplarla ilgili bir tahlil, bir tanıtım isteği olmuştu. Ben de bana düşen kısımla ilgili bir kitap tanıtımı kısaca yapmak istiyorum. Efendim, Bilim Tarihi Sohbetleri, Fuat Sezgin. Tabii ben bu kitapla çok geç tanıştığımı düşünüyorum. Daha doğrusu Fuat Hoca'yla çok geç tanıştık. Büyük bir değer. Bizim Edebiyat Derneği'nde gençlerimizle yaptığımız sohbetlerde konuştuğumuz bir şey vardı her zaman. Maalesef ülkemizin en dezavantajlı konulardan birisi değer üretmiş, eser üretmiş insanların kıymetlerinin öldükten sonra anlaşılmasıydı. Fuat Sezgin de maalesef o grup içerisinde. Bitlis'te başlayıp efendim ve yaklaşık bir asra dönük süren bir hayatta müthiş bir üretimden bahsediliyor bu kitapta aslında. Fuat Sezgin bir benim gözümde bu anladığım kadarıyla, hissettiğim kadarıyla bir dahi, bizim kültürümüzün, medeniyetimizin ürettiği bir dahi. Neden böyle söylüyorum? Kitap okuduğumuzda şunu da anlayacağız. Tabii kitabın Sefer Turan'la söyleşileri içeriyor. Sefer Turan soruyor, hoca cevaplıyor falan. <clears throat> Günde 17 saat çalışan bir adamdan bahsediyoruz ortalama. Bu harikulade bir şey. Bizim gibi 8 saat çalışmaya alışmış basit insanlar için açıkçası 17 saat müthiş bir şey. Yine bu kitabın içerisinde bir yerde bahsediyordu hoca. Ben çantama koyduğum ekmeğimle okuluma giderim, enstitüye giderim ve dolabımdaki zeytinimi çıkarır 10 dakikada öğle yemeğimi yerim diyor hoca. Yani zamandan tasarruf açısından bu harikulade bir şey. Bu kitabı neden okumalıyız? Özellikle gençlerimiz okumalı ki böyle bir değeri, böyle Kendi medeniyetini, özünü, kültürünü iyi bilmiş bir insanı bu toprakların çıkardığını gençlerimiz hissetmeli ki yeni Fuat Sezginler çıkaralım. Ne yapıyor Fuat Sezgin? Müthiş bir çalışma temposuyla, tuhaf olan bu kitapta da bahsedildiği üzere 1960 ihtilaliyle ülkeden uzaklaştırılan 147 akademisyenden birisi Fuat Hoca. Ama buna rağmen bu uzaklaştırma olayına bile kızmayan, şikayet etmeyen bir adam. Frankfurt'ta, Almanya Frankfurt'ta hocalığa başlıyor, devam ediyor. Sonrasında da İslam tarihi, İslam bilim tarihi üzerine bir müzenin kuruluşunu yapıyor Frankfurt'ta. Bu müzede 800'e yakın, sonradan İstanbul'da da kurulacak ikinci müzeyle birlikte 800'e yakın icadı ve aleti tanıtıyor hoca. Bununla birlikte neyi başarmış oluyor? İslam medeniyetinin bilime sunmuş olduğu müthiş katkıları ortaya çıkarıyoruz. Biz maalesef 18. yüzyıldan sonra hocanın da ifadesiyle müthiş bir medeniyet olarak aşağılık kompleksine kapıldık. Zannediyoruz ki sanki her şey Batı'dan, Avrupa'dan gelmiş gibi. Hoca bunu tam anlamıyla yıkıyor ve diyor ki 7. Yüzyıl ile 17. yüzyıl arasında, yani yaklaşık 10 asırlık süre zarfında neredeyse bütün bilimlerin temelinde Müslüman alimlerin imzası var diyor. Bilim tarihi sohbetlerinin diğer bir güzel yanı ise bugüne kadar alışageldiğimiz bazı fikirleri yıkıyor. Mesela oryantalizme bakış açısı hocanın, oryantalistlere bakış açısı çok enteresan. Onların tabii hepsini olmamakla birlikte bir çoğunluğunu alim olarak nitelendiriyor ve İslam bilim tarihinin ortaya çıkmasında bu oryantalistlerin çok ciddi emeğinin olduğunu vurguluyor. Kendisi de yine bir Alman hocadan beslenen birisi, Ritter tarafından eğitilen birisi, ona da alim gözüyle bakıyor. Hoca sürekli gezmiş, araştırmış, bulmuş ve ortaya müthiş bir eser çıkarmış. İslam Bilim Tarihi Teknoloji Müzesi'ni kurmuş. Biz hocayı çok geç keşfetmişiz. İşte 2000'li yılların, 2005, 2007, 2008'li yıllarda hoca maalesef 2000'li yıllarda fark ediliyor. Ve bir şekilde bir arkadaşının da aracılığıyla Gülhane Parkı'nda İstanbul'da belirlenmiş bir binanın Büyükşehir Belediyesi tarafından tahsisi sonucu Türkiye'deki müze kuruluyor. Ve bu müzede de toplam yine ikisiyle birlikte Frankfurt'takiyle beraber 800'e yakın bilim aleti, edevatı sergileniyor. Yani şunu başarmış oldu aslında Fuat Sezgin. Biz Müslümanlar olarak aslında harikulade bir geçmişe sahibiz. İşte Biruni'yi, İbn Sina'yı, Farabi, İbn Heysem'i, biz Ömer Hayyam'ı biz yetiştirdik. Bunlar bizim değerlerimiz. Ama gelin görün ki onlardan bilgileri devşiren, hatta bazen intihalle sonuçlanan süreçleri yaşayan Avrupa şimdilerde bize bilimi maalesef bilimin hükümranlığını yapıyor. Hoca bunu ciddi şekilde eleştiriyor. Diyor ki biz onlardan almadık aslında. Onlar bizden aldılar bunu. Dolayısıyla bizim tekrardan aynı öze, aynı dinamiklere geri dönmemiz, bunu fark etmemiz ve tekrar tekrar üretmeye, çalışmaya başlamamız gerekiyor diyor. Buradan da gençlere müthiş bir azim ve çalışma temposunun neleri getireceği sonucu çıkıyor. İşte gençlerimiz için bilim tarihi sohbetleri mutlaka okunmalı ve Fuat Sezgin değeri bir kez daha en iyi şekilde anlaşılmalı diyoruz. Timaş Yayınlarından çıkan bu 16. baskı şimdilerde de basılmaya devam ediyor. Bir an önce bu kitabı lütfen alalım ve okumaya başlayalım. Koronavirüs günlerimizi bu şekilde de değerlendirmiş olalım diyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.